Vallahi hiç unutma, insan bir zan üstünde, her insan bir zan üzerine yaşar. Her insan. Yeryüzünde, yeryüzünde yani yaratılmış bütün mahlukatlar bir zan üstünde yaşar. Hayvanlarda, insanlarda. Anladınız mı? Hayvanda da nefis var ama bizim gibi şey yok. Bütünleyici olay yok. Her insanın zannı var. Yani nefsin zanları var. Öyle yaratılmış. Öyle ayakta kalıyorlar. Yoksa herkes atlasa bu işin içine, zaten atlandığı için çok sapkın tarikat var, sapkın şeyhlik yapan var, bozuk aptal çok, bunların peşinden giden. Bunların sebepleri işte bu nefsin zanlarından kaynaklanıyor. Nefsi bildiğini zanneder. Yani ilk mertebede olan insanlar esfelin çok iyi bildiğini zanneder. Bak çok ilginç. Esfelin de kötülüğün fenasıdır. Ama işte esfeline göre, zannına göre, yapısına göre <coughs> yapısına göre esfelin e, Allah'ı en iyi bilen e, moduna girmiştir. Emmare de mutmaine bürünmüştür. Bak çok ilginç. Emmare de mutmaine bürünmüştür. Anladın mı? E, mutmaine büründüğü için emmare o da ne yapıyor? Zannı o. Onun da zannı o. E ne oluyor bu sefer? Adam şimdi mutmaine bürünmüş. Babam ne haber lan? Ya geldim seni almaya. Ha. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, ben de sohbet ediyordum. İşte insanın e, yapısı. Evet, yapısını yaratan böyle yaratmış. Her insanın her insanın iç dünyası var. Her insanın var. İşte nefs-i emmarenin çeşit yüzlerce, binlerce e, değişik şekilde e, e, ne derler düşüncesi var yaşamda. Huzur zaten İslam'daki huzur molla budur zaten. İnsanın e, aklen, aklını yani nefsine değil, Kur'an ve sünnet yani ehli sünnet itikadını e, çevirip bakıp e, kabul etmesiyle. E, bu kabul tasdik yeryüzünde iki zümrede sabittir. Aşikar kafirlerde ve kamil iman sahip salihlerdedir. Bu iki zümrenin kabulü doruktadır. Ya aşikar e, kafir olacak insan ya da e, mutmain e, olacak, nefsi ıslah olmuş olacak. Yani nefsi Müslüman olmuş olacak. Öteki zümrelerde huzur kesinlikle tam huzur olmaz. Kabullenme tam olmaz.
Anladın mı? O yüzden zaten huzursuzluk niye oluyor? Emare ya insanın nefsi. Emare kendince mutmain. Kendince bir huzur yapmış. Huzuru aramış. Kendince huzur aradığı için de şeytan aleyna ona bu böyle bir huzur e, vermiş. O da bunu benimsemiş. Ne oluyor bu sefer? E, bu insan huzursuzlaşmasının sebebi e, hak meclislerinde, e, dergahtaki sohbetlerde e, ya da işte böyle meclislerde huzursuzluk e, yaşamasının sebebi zaten bu. Düşün, bir inancı var insanın, huzurlu. O inancında mutmain olduğunu zannediyor. Yani e, Allah'tan razı olduğunu zannediyor. E, e, kalbinin e, temiz olduğunu zannediyor. Yani zanları. O yüzden e, mübarekler ne diyor? Zanların çoğu şeytanidir. Ondan şeytanidir. Sebebi budur. E şimdi bu sefer de e, hakikat geldiği zaman düşünebiliyor musun şimdi inancın böyle bir inanç, hakikat diyor ki senin nefsin var. Nefsin de Allah'a muhalefette. Hoppala, adam yıkılıyor. İşte darlıklar, anladın neden oluyor? Darlıklar bundan oluyor. Darlanma bundan oluyor. İşte ağrına gitme bunlardan oluyor. Niçin? İnsan şeytanın sunduğu tatlı huzuru zannediyor gerçek huzur. İbadetim de var diyor. E bak milletin haline gibi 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 şeylerle bunlar e, yüksek doruğa ulaşıyor kardeşim benim. Ama gördün mü? E, ilim geldiği zaman insan ne oluyor? Aa diyor, huzursuz oluyor. İşte insan onu müsaade ettiği zaman, şimdi Abdülhakim, Abdülhakim kardeşimiz ne yaptı? Ya böyle niyet edeceğim ama böyle bir şey geldi. Halbuki bunu güzel takılırsa, yakalarsa ne olacak bu sefer? Bilinçli olacak. O zaman korkmayacak. O zaman e, e, şey e, darlanma yaşamayacak. Niçin? Zaten görmüş, gördüm diyecek. Nefsimi gördüm ki ben bir, bir yanımda böyle. Bir yanım böyleyken bir yanımda böyle. Ne oluyor şimdi bak? E, bu sefer istikamete girecek. Yani mana ehlinin sohbetinden, yani e, Kur'an ve sünnetin nasihatından istifade edecek. Koymayacak. Ama koyan koyması işte sebebi bu. Çünkü niye? Kalıpsal, kalıpsal olmuş artık. O insanın nefsi e, devamlı övgü, devamlı e, iyi olduğunun e, inancında olduğu için ne olmuş oldu? O zaman hakikatte birisi dediği zaman bak kardeş nefis var. İnsanın kendi içindeki canavarı var. Dediği zaman işi bitiyor.